O zaman arkadaşlar, yeni videoda karşınızdayım. Biraz açım ya. Magi hadi hadi. Bunu da kestik. Ve arkadan dolaşarak buraya çıktım ki yalnız bir sandık. Sandık nerede buranın? Hocam. Sandığım nerede? Sandık nerede? Burada ben biliyorum sandık da çıkıyor. Heh. İşte bu. Obsitron sandık. Ne çıkıyor? <gasps> O cehennem kılıcı. Abi adamlar bana vuruyor. Ama koşamam. Koşmaz bir kurt. Bir kurttur, bir şeydir, çıkmıyor mu? Kimin peşinden geliyor? Abi hayır. Yemiş. Yemiş ye. Yemiş yedik de. Biraz daha açız. Hı hı. Oh bismillah. Kimse gelebilir mi seni kurtarmaya hocam? Ya bunu öldürdü ya sizi. Bir dakika cennet kılıcı. Oh, bismillah. Dur bir dakika, canım az. Harbiden canım az. Artık bir yarın olsun ya artık. Yarın oldu da yağmur da yağmaya başladı. Citron. Ana burada şey var. Kurtluk. Hmm, oynadım. İşte insanlar gidiyor. Lan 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 lan. Hocam, hocam, hocam bir dur. Hocam bir dur. Bismillah. Aslında şey vereyim. Ondan bundan vereyim. Yengeçler de iyi. Ne var? Kültist var. Kültist ben ne yapayım yani? Benzin alını da kültistleri ben ne yapayım? Abi. Abi. Abi beni görme. Şimdi yengeç beni görüyor. Öleceğim ha. Harbiden değil mi öleceğim? Abi yengeç geliyor. Yengeç hala geliyor. Ee, benim peşimi bırakması iyi işte. Abi. Sadece mini minnacık bir öleceğim galiba. Artık yeter.
Arkadaşlar. Şurada sandık gördüm, onu açmak istiyorum. Bu klası seviye atlasak ya. Bunlar da kaldırma düşürme yapmıyor bu arada class. Düz size bir şey veriyor. Alın şunu, istiyor mu? Oh, bismillah. Tamam ya. Tırmandı. Şuradan şu masaları da alalım. Her şeyi alalım. Totemi de alalım mesela. Yengeç. Şunu da alalım ya. Her türlü odun odundur. Dur bir dakika ya. Bunu aşınma ve bunu alacağım. Ne yapıyorsun hocam? Cehennem olunca tadına mı bakmak istiyorsun? Hazır acıkmıştım abi. Bir dakika. Aşınma. Of, bismillah. Karnımızı doyurduksa base'e dönebiliriz. Kömürümüz falan her şey. Beşinci sıraya geçtim ateş. Hayır. Hayır, tuzağımız var da. Aslında çocuğu kurtarabiliriz. Vay benzin falan filan odur budur. Al sana odur budur. Al sana. Bunu yemiyor mu? Her neyse. Bir yatsın burada. Tamam. Kömür. Al kömür de ye. Şimdi çocuğu kurtarmamız lazım harbiden. Seviye kurtarabiliyorsak seviye atlatalım. Aha, ağaçları da yapabiliyor. Yine dur dakika, çocuğun yerine bakmadık haritadan. Artık bir şey yapalım da elimizden bir şey gelsin yani resmen. Gök yanıyor. Aha bismillah. Keşke uzaylı gelseydi ya. Oradan alien şeyini alırdık. Onu alırdık. Bunu alırdık. Ama biz, o sırada bizdeki şans.
Okey. Burada yerini de gösteriyor pusula. Aha, benzin. Su. Su. Para, para var lan. Paraya elmas var. Ya arkadaşlar para gördüyseniz hemen gelin. Aa, kurt bizi görmedi. Adamlar kurt spawn etmiş. Ama spawn ettikleri kurt bizi görmüyor. İyi ya, düşünmesine bak. Buna düşürmek diyor adam. İşte sabah oldu, kurt da gitti. Çocuk. Abi. Oha, tam endeki gibi gözüküyor ya burada. Bir dakika da bırak. Oo, sanki evimde duruyor lan. Cehennem olunca olur. Bunlar da mızraktan daha iyi. O yüzden ben mızrağın önüne alacak. Nerede çocuklar? Bismillah. Kötü bir şey bu gece ateşimize yaklaşıyor. İyi ya, her şey bizim başımıza geliyor. Abi bu arada alfa kurtlar biz işimizi salırsa. Abi, abi sen de git. Allah Allah. Evet, de yedim böyle. Kurt gücü ve bu arada hala takas yapmadım. Abi alfa kurt her türlü ben görecek ya. Bu ve tamam ya. Bandaj bulduk. Eğer çocuğu kurtarırken sıkıntı yapar, yaparsa bize hemencecik bandaj. Burada bir şey yok. Üç tane bandaj buldum ha. Bukfe. Ha, kaval. Şu tarafından yaparsak iyi kesebiliriz. Ama üst üste yaptık mesela şimdi bir tane kurtu çekelim mesela peşimize. <gasps> Yanlış kurtu çektik. Abi. Abi. Birisine de takıldı yalnız. Hayır ya. Hayır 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 ya. Öldük be. Adam gelir mi bizi canlandırmaya? Ama birisi geliyor. Birisi geliyor. Galiba yanında bandaj var diye geliyor. Gel. Hemen buraya geliyor adam. Yolda bir duraksadı. Sandık gördü, açıyor. Bizi kurtarırlarsa iyi. Çünkü şuraya bakarsın şu duruma. Hı, gel. Gel bismillah. Ev gördük, geliyor. Geliyor, şu taraftan geliyor. Ama yanlış taraftan geliyorum ya.
Abi ne duraksadın orada, iki tane ev ve oyundan çıktı. Bari beni kaldırıp oyundan çıksaydın ya. Abi. Ne oluyor şu an, bug'a bile gireceğim. Neden bug'a gireceğim ya? O zaman arkadaşlar burada videomun sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.